Merhabalar tekrar.
Hocam geçmiş olsun. Biz ne kadar korktuk. Şeyden beri takip ediyorum ya, yoğun bakımdan çıktığın saate kadar ameliyatında dahil başhekimimiz, İl Milli Eğitim Müdürümüz, bütün ekip senin ne kadar vefalı, ne kadar özverili, ne kadar çalışkan bir müdür olduğunu herkes anlattı bize.
Sağ olun Sayın Valim. Teşekkür ederim Sayın Valim.
Çok emek verdiğini biliyorum okula. Anamur'daki en kıymetli okul müdürlerimizden bir tanesi. Bu konuda tereddütsüz yani. Gelmiş geçmiş olsun. Çok büyük bir badire atlattık.
Çok sağ olun.
Ben ilk duyduğum andan itibaren çok korktum.
Çok sağ olun.
Ama seni aile, yani ailene bağışlamışsın. Sayın Bakanım, Anamur'da gerçekleşen olayla alakalı okul müdürümüzün ben yanındayım. Yani hakikaten Anamur'un, Mersin'in en kıymetli, en çalışkan, görevini en iyi yapan okul müdürlerimizden birisiydi.
Alo Sayın Bakanım. Teşekkür ederim. Daha iyiyim Sayın Bakanım. Teşekkürlerimi sunuyorum Sayın Bakanım. İnanılmaz derecede ilgilendiler. Sizler de ilgilenmişsiniz Sayın Bakanım. Teşekkürlerimi sunuyorum. Anamur'da, Mersin'de hassasiyetle durdular. Sağlığımız için sağ olsunlar. Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Ara, aradığınız moral verdiniz, güç verdiniz Sayın Bakanım. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz.